Selamünaleyküm sevgili izleyiciler. Mearic suresi 2. bölümle devam ediyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 8. ayet. O gün gökyüzü erimiş maden gibi olur. Dağlar da atılmış renkli yüne döner. Dost doğru arayıp sormaz. Dost dostu arayıp sormaz. Ama birbirlerini görmeleri sağlanır. Günahkar kişi o günün azabı karşısında ister ki oğullarını, karısını, kardeşini, kendisini koruyup barındıran bütün ailesini ve yeryüzünde kim varsa herkesi fidye olarak versin de kendisini kurtarsın. Fakat ne mümkün? Bilinmeli ki o cehennem alev alev yanan, derileri kavurup sayan bir ateştir. Hak'tan yüz çevirip uzaklaşmak isteyeni ve mal toplayıp üstüne oturanı kendine çağırır. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri 8 ve 18. ayetler. Kıyamet olayının inkarcı ve mücrimlerin mahşer ve hesap ortamında yaşadıkları derin bunalımın onları bu akibete sürükleyen başlıca kötülüklerin ve cehennem azabının kısa fakat kuşatıcı oldukça etkileyici bir anlatımı olan bu ayetlerde ilahi kudret ve hikmetin verdiği düzen içinde varlığını sürdüren gök cisimlerinin vakti gelince yine Allah'ın iradesiyle erimiş maddelere, dağların atılmış yüne, pamuğa dönüşeceği bildirilmekte. Bu tasvirin ardından da insanın akıbetinden sarsıcı bir kesit verilmektedir. Buna rağmen o gün suçlu kişinin en değerli varlığı olan eşini, çocuklarını ve diğer yakınlarını, sevdiklerini, dahası bütün yeryüzündekileri gözden çıkaracak ölçüde dehşetli bir psikolojik bunalım, kaygı ve korkuya yapılacağı anlatılmaktadır. Kaygı ve korkuya kapılacağı anlatılmaktadır. Müfessirler burada ruh hali tasvir edilen mücrimin inkarcıları veya daha genel olarak günahkarları ifade ettiğini belirlerler. 15 ve 16. ayetler cehennemin şiddetli azabını hatırlatmakta. 17 ve 18. ayetler ise oraya girenlerin bu sonuçla karşılaşmalarının başlıca sebeplerine dikkat çekmektedirler ki bunlar a. Peygamberin getirdiği hak dine, tevhid inancına sırt çevirmek. B. Servetinden muhtaçları faydalandırmamak. Yani toplumda geçim sıkıntısının hafifletilmesi için üzerine düşeni yapmamaktır. Bu iki günah, yani putperestlerin tevhid davetine sırt çevirmeleri ve maddi konularda bencillik edip insanların geçim sıkıntılarını hafifletecek harcamalar yapmaktan kaçınmaları, Kur'an-ı Kerim'in bütününde, özellikle de Mekke'de inen surelerde onların en fazla eleştirilen kötülükleri olmuştur.
Bu tespite göre Kur'an-ı Kerim'in insanlığa yüklediği görevlerin en önemlisi ve en kuşatıcısı olanı A. Allah'ın varlık ve birliğini tanımak, B. İnsanlara yardım ve iyilik etmektir. İslam alimleri bu iki büyük görevi kısaca Allah'ın buyruğuna saygı, Allah'ın yarattıklarına şefkat şeklinde özetlemişlerdir. Evet sevgili izleyiciler, Mearic suresinin ikinci bölümünü tamamladık. Üçüncü bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.